Yıllar önce yayınlanan Yaprak Dökümü dizisindeki Oğuz karakteriyle hafızalara kazınan Tolga Karel, uzun yıllardır Amerika'da yaşıyor. Geçtiğimiz ay babası Tufan Önce'yi kaybeden oyuncu, cenaze törenine yetişemedi. Ölüm haberiyle yıkılan Karel, dün dördüncü kez baba oldu. iki bin on bir yılında Azeri manken Günay Musayeva ile evlenen ve evlilikleri iki bin on beş yılında sona eren Karel'in bu evlilikten Cihangir adında bir çocuğu bulunuyordu. iki bin on altı yılında Sarah Scott ile evlenerek Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamaya başlayan Tolga Karel, dördüncü kez baba oldu. Bebeğini kucağına aldıktan sonra Instagram hesabından paylaşım yapan Tolga Karel, şu ifadeleri kullandı. Rabbim benden babamın ruhunu ve bedenini aldı, yerine melekleriyle, onun kadar merhametli, ona tıpatıp benzeyen bir erkek evlat gönderdi. Rahat uyu aslan yürekli babam, biz ona baktıkça seni her an her yerde yaşatacağız adınla birlikte. Dualarını esirgemeyen tüm gönül dostlarımdan Allah razı olsun.